İyi günler arkadaşlar. Bugün kendi yöreme ait çok zevkli bir yemek yapacağım. Bu yemeğin özelliği yaz kış hiç fark etmez. Severek yediğimiz sebze yemeği yağ bozbaşı. Yağ bozbaşı olmanın sebebinin adının nereden geldiğini de tabii ki ben bilmiyorum ama kuzu pirzolaya zenginimizde fakirimizde kuzu pirzolaya değişmeyiz. O kadar da severek zevkle yediğimiz bir sulu yemek. Şimdi öncelikle ben tereyağıyla soğanımı çok küçük küçük doğradım. Kavuruyorum. Yöremizde çok sevilen bir yemek. Ve taze fasulyelerimizi şöyle küçücük küçük küçük doğrayıp beraberinde kavuruyoruz. Bir miktar fasulyemizi de kavurduktan sonra şöyle küçük küçük biber doğruyorum. Biberimizi de biraz kavurduktan sonra domatesimizi kavuruyoruz. Yani tabii ki yıllar öncesinde domatesi bu şekilde kullanamıyorduk. Salça olarak değerlendiriyorduk. Şimdi yaz olduğu için bu imkanlardan bu şekilde yararlanabiliyoruz. Mevsim itibariyle. Domatesi iyice özleşsin. Bunu domateslerini rende yaparak da koyabilirdiniz. Ben kabuklarını soydum, küp küp doğradım. O anlamda biraz geç eriyecek. Domatesler daha çabuk erisin diye biraz şöyle tuz gezdiriyorum. Sonrasında da tuz kıvamına tekrardan kontrol edebilirim. Yani tuzsuzsa tekrardan tuz ilave edeceğim buna.
Ve biraz da patlıcan. Patlıcanımızı da çok küçük küçük doğruyoruz. Tuza yatırmıştım patlıcanları acı suyunu alsın diye. Ayrıyeten sulu olduğu için çok da bereketli bir yemektir bu. Bir nevi ben bu yemeği sebzeli mantıya benzetiyorum. Çünkü et ekmekle yenildiği için sebzeli mantı diyelim artık bunun adına da. Ekmeği doğruyoruz. Üzerine de sarımsaklı yoğurtla çok çok güzel oluyor. Biraz kavuracağım. Sonrasında biraz sıcak suyla bunu kaynamaya bırakacağım. Şimdi biraz ılık su koyuyorum. Yani sıcak su. Kettle'da kaynattım. Yemeğimiz kaynasın biraz. Kapağını kapatayım. Şimdi suyumuz kaynadı, yemeğimizin suyu. Bu yemeğimizin en büyük özelliği bizim lepe dediğimiz nohut kırığı. Bunu daha önceden ıslatıp haşlıyoruz. Yani o şekilde yemeklerimizde kullanıyoruz. Bunları fazla koymuyorum. Hani bu şey bir çay bardağı gibi olsa yeterlidir. Pişmesine yakın bir miktar pirinç, gene aynı şekilde pirinç koyacağım. Gene yemeğimize özellik katan olmazsa olmazı erik. Bizim alça dediğimiz, daha önceden kurutuyoruz gene onu. Kış dönemlerinde kullanabilmemiz için. Ekşi olması tercihimizdir.
Şimdi gördüğünüz gibi içinde bin bir çeşit sebze yemeklerimiz var. Ben bir tane, iki tane de diri acı biber koydum içine. Şu şekilde. Şimdi diğer malzemelerim pişti. Pirinç çabuk piştiği için ben en son koyuyorum. Bu da gene yarım çay bardağı kadar, fazla pirinç koymuyorum. Bunun da biraz daha pişmesini, şimdi sırayla hepsini piştikçe teker teker sıra halinde koyuyoruz. En son koyacağımız yumurta olacak. Biraz daha pişmesi gerekiyor yemeğimizin. Şimdi yemeğimizin tuzunu vesairesini kontrol ettikten sonra pirincinin, lepesinin, sebzelerin piştiğini gördükten sonra en son yumurtamızı içine koyuyoruz. Hızlı bir şekilde şöyle karıştırıyoruz. Ve bu da bizim yağ bozbaşımız. Şimdi bu bir 5-10 dakika kadar daha kaynasın. Her şekliyle patlıcanı, biberi, fasulyesi, lepesi, pirinci tamamıyla pişti. Bir 5-10 dakika kadar daha kaynadıktan sonra bunu ben ocaktan alıp sonrasında sarımsaklı yoğurtla ekmek doğrayıp yiyeceğiz. Yemeğimiz hazır. Şimdi sıra sunuma geçmekte. Şimdi yağ bozbaşımız hazır. Tabii ki yanında olmazsa olmazımız taze soğan veya kuru soğanımız. Kış olursa turşumuz da çok daha güzel olur. Ama üzgünüm ki ben lavaş bulamadım. Şu an somun ekmeğiyle yemeğimi hazırlamış olacağım. Lavaş ekmeği olsaydı çok daha yerinde olurdu yemeğimin özelliği. Biz o şekilde yiyoruz. Bunu bu şekilde ekmeğimizi doğradıktan sonra Bu şekilde ıslatıyoruz. Ve işte olay burada. Sarımsaklı yoğurdumuzla bunu zevkle yiyoruz. Yani kuzu pirzola olsa bu kadar bize lezzet vermez, bizi bu kadar mutlu etmez. Bu yemek bizim için damak tadı, lezzetli, sevdiğimiz bir yöresel yemeğimiz. Bize afiyet olsun.